Zulüm, inandığını iddia ettiği halde imanına şirk karıştırmaktır. Zulüm, haktan kopup batıla intisap etmektir. Zulüm, Allah'ın mescitlerinde Allah'ın dinine davete engel olmaktır. Zulüm, adaletin gereğinin yerine getirilmemesidir. Zulüm, hak ile batılı karıştırıp hak diye takdim etmektir. Zulüm, adaletle bağdaşmayan her türlü iş ve işlemlerdir. Zulüm, hakka baş kaldırmak ve tevhide muhalefet etmektir. Zulüm, sahibini cehennemin gayya kuyularının diplerine doğru hızla sarkıtan kuyu makarasının urganıdır. Zulüm sözcüğünün anlamları tıpkı bir ağacın gövdesinden çıkan dallar gibi farklı şekillerde ifade edilip dile getirilse de temelde birbirlerine çok yakındır. Zulüm, bir şeyi ya eksilterek ya da artırarak veya zamanından ya da mekanından saparak kendine ait olmayan yere koymak demektir. Zulüm, Allah katında makbul ve meşru olan hudutların ihlal edilmesidir. Zulüm, adalete aykırı davranmaktır. Hak edene hakkını vermemektir. Haksızlık ve adaletsizliktir. Zulüm, az ya da çok hakka tecavüz etmektir. Zulüm, başkasının mülkünde izni ve rızası olmadan tasarruf etmek ve haddi aşmaktır. Zulüm, insansız hava araçlarıyla gökten ölüm ve yıkım kusan bombalar yağdırmak olduğu gibi, Allah'a isyanla şeytana itaate çağıran şirk düzeninin sınırsız sayıdaki küfür itikatlarıyla 7'den 70'e insanların kalplerinin ve sonuç itibariyle de ahiretlerinin harap edilmesidir. Zulüm, bir lokma ekmek karşılığı veya sosyal bir konum sağlayacak bir kartvizit için tağuti düzenin bir parçası olmayı kabul etmektir.